Koko hadi. Sıkıyorsa gel.
Bu arada bu maçtan sonra videoyu bitiriyorum.
Daha çekeriz istersen.
Bir 5 kere daha çekeriz yani bu seride.
Watch out! Here I come!
Ya abartı. 5 tane çekmek yerine
Knockout güzel.
Oğlum ben günde 10 video falan çekiyorum. Bunu da çekerim yani 5 tane. Sabah gittim Subway Surf çektim. Öleceğim ben. Çok az canım var. Çok. Oğlum 2v1 bırakmayın beni.
Ben birisini öldürdüm.
Beni 3v1 bırakmayın. Yavcık. Sana ateş edeyim mi? He? Zaten ateş edeyim. Hayır hayır, sana ateş etme. Dur dur. O seni öldürsün. Lan. Hadi öl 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 öl.
Öldürdüm.
Ah be.
arkadaş geçmiş olsun.
Ben pro oldum bu videoda da.
Yeah.
Aslında bu oyunda demek lazım.
Oğlum sizi 3v1 yendim lan. Ya 2v1 yendim lan. Dur dur.
Ya Koko
Ben de öleceğim. Ben de öldüm.
I want my mommy!
Allah seni. Neyse, darlı kaldı iyi.
Maalesef 1v1'sin. Hiper şarj ulti.
Of.
Neyse neyse.
Ama beni bırakmasaydın.
Bu tur kazanacağız. Bu tur kazanırız.
Hiper şarjım da olsa ben zaten
Benim hiper şarjım.
Ama sen kullanmadın. Benim de dolmak üzere hiper şarjım. Hiper şarjım doldu. Sal. Sal herkesi.
Of, Tara öldürecek beni. Öldüm. Koko.
Bana güven. Gel lan buraya sen. Sen de. O bebelerin gitsin. Oğlum.
Abo çok güzel.
Gel lan. İstiyorsa gel.
Biraz sıkıyorsa gel koymadım demek. Yes.
Hiper şarjsız öldürdüm al.
5 kişi öldürmüşüm, 2 kere ölmüşüm.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Dur. Hemen.
Şimdi Mira'ya yükleyeceğiz.
Görüşürüz ve bye bye.
Sen de.